Güzel ve keyifli bir akşamdan hepinize merhabalar. Bu akşam sizi Tekirdağ'ın Saray ilçesinde bulunan Panayır'a getirdik. Panayır'da ilk önce genç motorcu delikanlıların olduğu bölüme geldik.
Kaybediyor. Şampiyon 5 numara diyoruz. Tebrik ediyoruz. Hediyesini, ikramiyesini veriyoruz. Yeni tur, yeni şansa katılmak, yarışmak isteyenler boş kulvarlara geçebilir. Oyunumuz 100 lira arkadaşlar. 3 ve 4 numaralar boş kaldı yeni turda. Kendine güvenen son iki jokey bekliyoruz 3'e 4'e.
Şimdi bu arka planda bir at yarışı duyuyorsunuz ya. Şimdi bu at yarışına geçelim. <laughs> At yarışı sevdalılarının olduğu yere.
Evet, 2 ve 4 numaralar boş kaldı arkadaşlar. Yeni turda 9 numara geldi. Starttaki yerini aldı. 7 numara boş. Var mı gelen 7'ye 4'e 2'ye son 2 jokey, son 2 yarışmacı. Hemen yarışmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet hazır. Evet hazır. Başla. Evet, start verildi, koşu başladı. Koşunun başlamasıyla tüm jokey ve yarışmacımıza başarılar dilerken starttan çıkan baktığımızda bariyer dibinden 1 numara kulvarda Grand Tefinos, 3 numara Ordinal orta kulvardan, 5 numara en dış kulvardan, 9 numara Tatar Ramazan'ın ataklarını görürken yarışta ilk denemeç geçildi. Başa baş düşeliş kafa kafaya burumuna gerilerden 8 numara dış kulvardan, 9 numara iplerine bariyer dibinden 3 numara orta kulvardan, 5 numara şampiyonun iç kulvardan 6 numara Kafkasların Kartalı bu yarışta ben de varım. Kendine 3 numara 10 numara geldi, dolanı geldi, lider aldı, bravo 10 numara orta kulvardan 9 numara iken bariyerden 3 numara Dinan son 300'de liderliğini ilan etti. Dış kulvardan 9 numara geldi, bariyer dibinden 1 numara orta kulvardan 5 numara geliyor. Dış kulvardan 8 numara işleyecek, bariyerden 3 numara Dinan 6 numara Kafkasların Kartalı süzüldü. Son 200'de 6 numara 5 numara tek tay gibi. Bariyerden 1 numara durdu, dış kulvardan 8 ve 9 numara en dış kulvardan 10 numara geliyor. Orta kulvardan 1 numara geliyor.
Kimse bilmiyor.
Tren geliyor, çuf çuf çuf, tren geliyor, çuf çuf çuf.
Klarnete kocaman bir alkış alabilir miyim kardeşim? Klarnet kocaman daha yüksek lütfen.
Çocuklara güzel bir eğlence alanı. Luna Park. Bunu Luna Park bizi çocukluğumuza götürüyor.
Oo, büyük sıkıntı oldu.
Çuf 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 çuf. Hoppa. Evet. Geliyor, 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 geliyor. Şimdi balerine geldik. Çocuklar hepsine binmek istiyorlar. Evet, balerin başlıyor. Yandan. Evet, uçuyor.
Gondolda kaos var. Gondolda kaos. Herkes gondolu istiyor. Gençler gondolda kuyruktalar. Evet, gondolda.
Uçuyor muyuz? Gondolda müthiş. Gondolun yelkenleri uçuyor ve gondolda sıra var. Gençlerin en çok ilgisi gondolda. Gondolda adrenalin doruk noktalar. Evet, mısırcılar. Panayırların, Luna Parkların olmazsa olmazı. Işıklar, pamuk şekerler.
Umarım keyifli ve güzel bir zaman geçirmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesi için bize abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayınız.